AREN TV'den hepinize merhabalar. Hatırlarsanız geçmişte bununla ilgili bir haber yapmıştık değerli dostlar. Bu haber yine Medyascope'tan Ferit imzalı bir haber. Bir kadın Edirne cezaevini arayarak kendini Başak Demirtaş olarak tanıtıp Selahattin Demirtaş'la görüşmek istemiş ve cezaevine gelirken trafik kazası geçirdiklerini, kızlarının yoğun bakımda olduğunu ve iç kanama geçirdiğini söylemişti. Bunun üzerine Selahattin Demirtaş büyük bir panik yaşıyor ve cezaevi idaresinden akrabalarını aramak için izin istiyor. Selahattin Demirtaş kardeşini arayınca böyle bir şeyin olmadığı ortaya çıkıyor. Ve bundan sonra Demirtaş ailesi bu kadın hakkında suç duyurusunda bulundu. Bugün o suç duyurusuyla ilgili açılan mahkeme görüldü değerli dostlar. Mahkemede kadın özür dileyince bakın Selahattin Demirtaş ailesi ne yaptı? Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Selahattin Demirtaş'ın bulunduğu Edirne cezaevini arayıp kendini Başak Demirtaş olarak tanıtarak kızıyla beraber kaza geçirdiklerini söyleyen Ş.P yargılandığı davada özür beyanı sununca Demirtaş ailesi davadan feragat etti. Erzurum'da yaşayan Ş.P adlı bir kadın 31 Ekim 2012 tarihinde Edirne cezaevini arayarak kendisini Başak Demirtaş olarak tanıttı. Diyarbakır çıkışı Çınar ilçesi yakınında trafik kazası yaptıklarını, büyük kızının iç kanaması olduğunu ve hastanede yoğun bakımda yattığını belirterek Demirtaş ile telefon görüşmesi gerçekleştirmek istemişti. Yaşananların iletildiği ve büyük bir panik yaşayan Demirtaş, kardeşiyle yaptığı telefon görüşmesinde böyle bir kazanın söz konusu olmadığı ortaya çıkmıştı. Medyascope'tan Ferit Aslan imzalı habere göre Demirtaş çiftinin avukatlarının başvurusu üzerine hakkında manevi tazminat davası açılan Ş.P mahkemeye sunduğu dilekçesinde şöyle dedi. Sayın Selahattin Demirtaş, Sayın Başak Demirtaş ve kıymetli ailesinden en içten hislerimle özür ve af diliyorum. Verilmiş olan manevi kaybın acısını yüreğimin en mutena köşesinde paylaşıyor. Hakkımda açılan olan manevi tazminat davasının geri çekilmesini talep ediyor ve en derin saygılarımı arz ediyorum ifadelerini kullandı savunmasında bu kadın değerli dostlar. Başak Demirtaş ile Selahattin Demirtaş davalı Ş.P'nin özür beyanını kabul ederek herhangi bir talepleri olmadan davadan feragat etti, davadan çekildi değerli dostlar ve kadını bir anlamda affetti. Evet değerli dostlar, Eminim sizler arasında da cezaevinde yatan arkadaşlarımız var. Ve ben de siyasi nedenlerle Silivri cezaevinde kısa bir sürede olsa cezaevinde kaldım. Cezaevinde en kötü durum ne biliyor musunuz değerli dostlar? Şimdi küçücük bir alan, birkaç metrekare bir alanda kalıyorsunuz. Ne iletişiminiz var, ne ailenizle doğrudan bir iletişiminiz var. Ve ancak ayda bir ya da haftada bir olan ziyaretlerde aileniz gelebilirse, şartlar uygunsa gelebilirse görüşebiliyorsunuz. Ve gelen en olumsuz haberin en kötü yanı da bu değerli dostlar. Hiçbir iletişim yok ve elinizden gelecek hiçbir şey de yok. Çünkü 3-4 metrekarelik bir alandasınız ve iletişim istediğiniz anda bir iletişiminiz yok. Ve böyle bir kötü haber geldiği anda düşünün insanın psikolojisi ne kadar kötü olabilir. Evet değerli dostlar, bunu vurgulamak istedim. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.